Bilindiği üzere iki bin on bir yılındaki Suriye krizi sonucu ortaya çıkan ani ve yoğun göç en çok belediyelerimizi ve belediyelerimizin hizmet sunumlarını etkilemiştir ve etkilemeye devam etmektedir. Belediyeler açısından bakıldığında kitlesel göçün ilk karşılanması sırasında insani yardım şekline başlayan bu süreç zamanla yerleşme ve birlikte yaşam aşamasının gereklerine doğru evrilmeye başlamıştır. Bu noktada biz RESLOG projesi olarak belediyelerin göç meselesini daha sistematik ve kalıcı bir yaklaşımla ele almaları gerektiğine inanıyoruz. Bu çerçevede belediyelerin göç konusunu hem kapsamlı bir planlama yaklaşımı ile ele alabilmeleri hem de göç karşısındaki hareket kabiliyetlerini arttırabilmeleri için göç ana planı yaklaşımını geliştirdik. Göç ana planı, göçün devam eden ve gelecekte devam etmesi muhtemel etkilerine karşı belediyelerin kendi kurumsal yapılarını ve hizmet sunumlarını daha hazırlıklı, daha tedbirli ve daha dayanıklı hale getirebilmelerine yönelik geliştirilmiş bir planlama yaklaşımıdır. Her planlama yaklaşımında olduğu gibi göç ana planları da kapsamlı bir mevcut durum analizine dayanmaktadır. Bu noktada biz proje olarak rezilyans değerlendirmesi adını verdiğimiz özgün bir metodoloji geliştirdik. Bu metodolojinin temelinde göçün belediyelerin farklı hizmet alanları üzerindeki olumlu ve olumsuz etkilerinin analiz edilmesi yatmaktadır. Rezilyans değerlendirmesi sonucunda tespit edilen sorun ya da müdahale alanlarında belediyelerin kurumsal anlamda göç ve göçün etkilerine karşı daha dayanıklı, hazırlıklı ve tedbirli hale gelebilmeleri için yapılması gerekenler, yani göç ana planının hedefleri ve stratejileri ortaya konmaktadır. Göç ana planı yaklaşımı RESLOG projesine dahil olan pilot belediyelerde uygulanmış ve bu çerçevede her pilot belediye kendi göç ana planlarını projenin uzman desteğiyle birlikte geliştirmiş ve kendi kurumsal stratejik planlarına dahil etmişlerdir. Hazırlanan göç ana planları her ne kadar ağırlıklı olarak belediyelerin göç bağlamında kurumsal kapasitesini güçlendirecek tedbirler içeriyor olsa da göçmenlerin sosyal uyumu ve kent sakinlerinin barış içerisinde birlikte yaşamasına yönelik olarak da birçok hedef içermektedir. Bu durum bize artık belediyelerimizin göçün yerleşme aşamasına geçtiğinin farkında olarak hizmetlerini daha kapsayıcı bir biçimde çeşitlendirmeye başladıklarını göstermektedir. Biz RESLOG projesi olarak göç ana planı yaklaşımının belediyelerin bir, göçten kaynaklı olumsuz etkileri karşılayabilmelerinde, iki, hizmet sunumlarını normale çevirebilmelerinde, üç, barış içerisinde birlikte yaşama ilkesiyle herkesi kapsayacak hizmet sunumunun geliştirilmesinde ve dört, kentlerini eskisinden daha iyi bir hale getirebilmelerinde kilit bir rol oynadığına inanıyoruz.
RESLOG projesiyle tanışmamız Adana'ya gelen göç olgusunun Adana'da yarattığı etkileri minimize etmek amacıyla bir plan, göç ana planı oluşturmak ve kurumsal bir yapı kazandırarak sorunları çözme amacından ortaya çıkmıştır. İlk iki bin on bir yılında iç savaş sonrası Suriye'den gelen göçün karşılanmasında belediye olarak çok ciddi sorunlar yaşadık. Çünkü ilk etapta sıkıntımız öncelikle onların barınma, yiyecek ve çok acil hayati ihtiyaçlarını karşılamaktı. Ama giderek birçok şehrimizde olduğu gibi Adana'da da e, bazı e, farklı belediyecilik hizmetlerini de etkileyen sorunlar yaşanmaya başlandı. E, kent kültürüne adaptasyon, sosyal yaşama uyum, e, kültürel yapılar arasındaki farklılıklar e, ve bunların yönetimi e, bilinçli ve doğru bir şekilde yapılması önemliydi bu süreçte. E, RESLOG projesi bize bu anlamda kurumsal bir kapasite kazandırdı. E, sorunların e, sadece göç başlığında değil, aslında e, beklenmedik durumlarda oluşan bütün olağanüstü koşullarda e, sorunların tespiti, önceliklendirmesi ve hızla çözüme kavuşturulması sürecini öğreten profesyonel bir yaklaşım geliştirildi RESLOG projesi desteğiyle. Bu süreçte hem e, bizim kapasite gelişmemizi sağlayıcı eğitimler, e, deneyim paylaşımları hem de e, öğretici yaklaşımların uygulamalı anlatımı e, personellere sağlandı. Bu şekilde e, göç başlığı ile ilgili, e, göçün getirdiği sorunlarla ilgili Adana'da ilk defa göç ana planı oluşturuldu. Göç ana planımızı e, stratejik planla e, birlikte eşgüdümlü olarak hazırladık. E, planımız, stratejik planımızla birlikte meclisten geçirdik. Dolayısıyla e, stratejik plandaki hedeflerimizi ve göstergelerimizi e, göç ana planındaki hedef ve göstergelerimizi de doğrudan örtüştürdük. E, ve bundan sonraki süreçte de birimlerimiz e, hedef konulan hedefleri hizmet alanlarına göre paylaşarak uygulamaya aldı. Göç ana planının e, yıllık gerçekleşmelerini e, takibini yapıyoruz e, ve e, farklı alanlara bölünmüş, beş ana alana bölünmüş göç ana planımızı ilgili daireler sorumluluğunu yürütüyoruz. Rezilyans değerlendirmesi çalışmasından öncelikle her şeyden önce e, profesyonel bir yaklaşımla ve planlama tekniğiyle çalışma prensibini öğrendik. Hangi aşamalardan, nasıl bir süreçten geçerek herhangi bir konu başlığıyla ilgili planlama yapmamız gerektiğini ve sonuçlara nasıl ulaşabileceğimizi, sonuçları nasıl ölçebileceğimizi değerlendirme sürecinde RESLOG projesinin büyük katkısı oldu. Bu kurumsal gelişme, kurumsal yapımızdaki profesyonel yaklaşım aslında göç konusu dışında farklı olağanüstü koşullarda da bizim kendimizi daha geliştirmemiz ve daha iyi müdahale etmemize olanak sağladı.
Ee, örneğin çok yakın zamanda yaşadığımız ve iki bin yirmi yılında ilk defa Türkiye'de görülen e, koronavirüs ve pandemi dönemine çok daha profesyonel olarak ve hızlıca müdahale etmemize olanak sağladı. Büyükşehir Belediyesi e, bünyesinde hızlıca bir kriz masası oluşturuldu ve aslında göç ana planında deneyimlediğimiz e, yaklaşımları ve prosedürleri bu kriz masasının uygulama sürecinde de kullandık. Sorunlarımızı tespit ettik, önceliklerimizi belirledik ve hızla çözüm önerileri geliştirdik. Ve yine RESLOG desteğiyle bizim başka bir kazanımız olduğuna inandığım bir süreçte birimler arası koordinasyon, birimler arası koordinasyonun ve konuyla ilgili diğer ildeki kurum kuruluşlar arası koordinasyonun sağlanması konusunda çok daha deneyimli bir yapı kazandık. Ve pandemi sürecinde de bunu kullandığımızı, bize çok faydası olduğunu düşünüyorum.
Sultanbeyli Belediyesi olarak RESLOG projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz çalışmalarda, rezilyans değerlendirme çalışmalarında Sultanbeyli, Sultanbeyli'de en çok eksikliğini hissettiğimiz alanın sosyal uyum olduğunu fark ettik. Sultanbeyli Belediyesi iki bin on üç yılından beri göç alanında çalışan bir belediye. Birçok proje gerçekleştiriyoruz. Gerek uluslararası kurumlarla, gerek yerel kamu kurumlarıyla birlikte. Ancak rezilyans değerlendirme çalışmalarında tüm belediye personeliyle yaptığımız değerlendirme toplantılarında, ilçedeki kamu kurumlarıyla ve diğer paydaşlarımızla yaptığımız toplantılarda gördük ki ana yardım alanlarının dışında, yani gıda, acil yardım, hijyen gibi alanların dışında hem yerel halkın hem de mültecilerin sosyal uyum alanında bir eksiklik olduğunu fark ettik. Ve RESLOG projesi kapsamında gerçekleştireceğimiz çalışmalarını, çalışmaları bu alana yapmaya karar verdik. Bu çalışmaları gerçekleştirirken yine hem RESLOG ekibiyle, hem RESLOG uzmanlarıyla, hem belediyedeki RESLOG ekibiyle bir araya gelebilir, gelerek fikir geliştirme toplantıları yaptık. Bu noktada pek çok fikir ortaya çıktı. Diğer taraftan bizim için en büyük artısı RESLOG projesi göç ana planını hazırlarken aynı zamanda belediyenin stratejik planını hazırlama dönemine denk geldik. Dolayısıyla göç ana planında ortaya koyduğumuz fikirleri stratejik plana aktarma sürecimiz bizim için de çok daha kolay oldu. Çünkü aynı zamanda belediye stratejik planı çalışırken biz de bir yanda belediyede rezilyans değerlendirme toplantıları yapıyorduk. Bu noktada e, belediye ekipleri de, belediye müdürlükleri de kendi eksikliklerini, özellikle göç alanı, göç alanında ne gibi eksiklikler yaşadıklarını fark ettiler ve bunları kendi stratejik planlarına dahil ettiler. E, bu bizim için e, Çok iyi oldu. Hem göç ana planını uygulamak açısından hem de eksikliğimizi stratejik plana koymak açısından. Bu dönemden sonra yani göç ana planındaki faaliyetlerin büyük bir kısmını özellikle sosyal uyum alanındaki sosyal uyum alanındaki faaliyetleri ekledik. Ve sonrasında da stratejik plan süreci tamamlandıktan sonra da göç ana planındaki faaliyetleri uygulamak bizim için çok daha kolay oldu. Şu anda da bu faaliyetleri belediye stratejik planında yer aldığı için çok daha rahat bir şekilde uygulayabiliyoruz ve belediye ekipleriyle sürekli bir iletişim halindeyiz. Biz RESLOG ekibi olarak, yani belediyedeki RESLOG ekibi olarak stratejik plan ekibiyle sürekli irtibat halindeyiz. Yani yapılan çalışmaları gözlemliyoruz, onların sonuçlarını bizler de raporluyoruz onlar gibi. Bu şekilde çalışmalarımızı gerçekleştirdik.